Özellikle pay piyasalarında, işte döviz kurunda nasıl bir e, etkisi olur önümüzdeki süreçte?
Ee, ya tabii bizim kendi içerideki e, başka hikayelerimiz var. Mart ayının ortasından başlayan bir volatilite e, süreci var. O volatilite süreci aynı aslında yurt dışı piyasalarda olduğu gibi bizde de yavaş yavaş sönümlenmeye başladı. E, fakat bunun e, biraz bir e, birkaç aylık, yani Türkiye'de de kendi içsel nedenlerinden dolayı birkaç aylık bir zamana ihtiyaç olabileceğini görüyoruz. E, çeşitli orada endikasyonlar takip edilecek. E, Merkez Bankası'nın döviz rezervleri takip edilecek. Enflasyona herhangi bir etkisi olup olmadığı ta, e, takip edilecek. Benim şahsi görünüm, görüşüm şu anki e, gidişatın enflasyonu, yani Türkiye'deki enflasyonu çok negatif etkileyecek bir durum yaratmamış olduğu. Tabii burada e, yurt dışından gelecek ekstra enflasyonist e, bu olaylar dolayısıyla Trump'ın e, yaşattıkları e, dalgalanma dolayısıyla e, bizim enflasyonumuza ekstradan bir etki gelir mi? Ona bir bakmak lazım. Ama şu anda Türkiye'de yine e, bir e, toparlanma diyelim veya bir e, normalleşme, yani risk dalgalanma sürecinde normalleşme e, çabası içinde. E, bunun e, bence bir iki ayda Türkiye'de de devam e, etmesini bekliyoruz. Tabii bu haftaki Merkez Bankası toplantısı burada çok önemli. Merkez Bankası'nın e, nasıl bir e, duruş alacağı, e, ne gibi mesajlar vereceği de önemli. Ama bence Türkiye'de de e, aslında dünyaya paralel e, önce yaşanan volatiliteden, volatiliteden sonra bu volatilitenin sönümlendiği bir iki ay geçiriyoruz. Bu bir, bir kısa bir süre daha bence böyle devam edecek.